Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Radyomuz İşbirliği'nde süren Sağlık Olsun programındayız. Bu hafta programda konuğumuz Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Sayın Petek Şarlak Konya. Sayın Hocam, radyomuza ve Sağlık Olsun programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler beni davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Bugün bir Aralık Dünya AIDS Günü.
Evet.
Bugün dolayısıyla bu hastalığa değineceğiz. İlk olarak size AIDS nedir diye sormak isteriz.
AIDS ve H I V aslında ikisi aynı kavrammış gibi bahsediliyor ama önce ikisinin ayrı kavram olduğunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
H I V dediğimiz virüsün ismi bu hastalığa sebep olan virüsün ismiyken biz bu hastalığa H I V enfeksiyonu diyoruz aslında. AIDS ise bu hastalığın son evresine verdiğimiz isim. H I V ve AIDS aynı şeyler değil. H I V virüsünün bağışıklık sistemini tüketmesiyle ortaya çıkan e, hastalığa biz AIDS hastalığı diyoruz. Son dönem H I V enfeksiyonu demek AIDS.
Evet. Nasıl bulaştığını hocam isterseniz e, dinleyicilerimize paylaşın.
Evet, nasıl bulaştığı çok önemli. Çünkü nasıl bulaştığı ilgili çok fazla yanlış bilgi var halk arasında.
Hı.
Bu H I V ve pozitif insanlar bu yüzden damgalanmaya, ayrımcılığa çok maruz kalıyorlar.
Biraz dışlanıyorlar, öyle değil mi?
Bu en çok ayrımcılığa maruz kalan hastalıklardan biri. Çünkü yanlış e, bilgiler var. Bu sadece e, kan yoluyla, cinsel temasla ve anneden bebeğe doğum sırasında. Bu üç yol dışında H I V'in bilinen bir bulaş yöntemi yok.
Hı hı.
H I V aynı odada oturmak, aynı havayı solumakla, aynı kapta yemek yiyip içmekle, aynı duşu, tuvaleti, banyoyu kullanmakla bulaşmaz. Herhangi bir hayvan aracılığı vektörle bulaşmaz. E, günlük aktivitelerde bu H I V pozitif kişilerle kısıtlamamız gereken bir durum yok. Bu kişilerle aynı okulda okumamızda, aynı iş yerinde çalışmamızda, beraber yiyip içmemizde, aynı havluyu, eşyaları kullanmamızda hiçbir problem yok. Tek bulaş yolu söylediğim gibi cinsel temasla bulaş, anneden bebeğe bulaş ve kan yoluyla bulaş.
Hı hı.
Başka bir bulaş yolu yok.
Bunun için bu insanların dışlanmaması e, gerekir.
Dışlanmaması lazım. Artık H I V kronik bir hastalık. Bu insanların sayısı giderek artmakta.
Hı hı.
H I V kongrelerde yüzde dört yüz gibi bir artan sıklık bahsedilmekte. Yani çok hızlı artan bir hastalık.
Son derece yüksek bir oran.
E, çok son derece yüksek. E, ara artık aramızdalar H I V pozitif hastalar. O yüzden e, dışla, dışlamamamız, damgalamamamız gerek.
Evet. Ve tedavisini de e, dinleyicilerimizle paylaşalım hocam.
E, eskiden tedavisi çok daha zor ve hani öldürücü bir hastalık gibi bahsedilirdi ama şu anda elimizdeki ilaçlarla tedavisi çok kolay. E, Ve e, tamamen bu hastalar bulaşıcılıklarını kaybedebiliyorlar tedaviyle. E, biz Afyon'da e, enfeksiyon hastalıkları olarak üniversite hastanesinde bu hastaları tedavi ediyoruz.
Hı hı.
Şu an tek merkez, Afyon'da başka bir merkez yok. Üniversite hastanesinde enfeksiyon hastalıklarında takip ve tedavilerini yapıyoruz. Çok güzel ilaçlar var. Günde tek tablet, iki tablet gibi basit ilaçlar. Sanki bir şeker, tansiyon hastalığı gibi artık. Bu ilaçları alarak ömür boyu hastalar konforlu yaşayabiliyorlar.
Bunun için ihmal edilmemeli, mutlaka bir hekime danışılmalı diyelim. Korunma yöntemlerinden de söz edelim.
E, korunma yöntemleri, bunun maalesef bir aşısı yok. Aşısı geliştirilebilmiş bir hastalık değil maalesef.
Hı hı.
E, o yüzden belki de korunmada davranış e, değişikliği e, önemli. E, şüpheli cinsel temaslarda kondom kullanımı önemli. Zaten kan bağışı yoluyla bulaş şu an günümüzde neredeyse yok denecek kadar az. Çünkü artık bütün kanlar hastalara verilmeden önce H I V açısından taranıyor. Tarandıktan sonra hastalara veriliyor ve e, gebelerde H I V taraması çok önemli. Hani gebe dinleyenler varsa mutlaka H I V testi baktırmaları lazım. Gebelikteki bebeğe bulaş olmasın diye.
Hı hı.
Korunma yöntemleri de şimdilik bunlar.
Bu şekilde. Ee, öldürücü mü diye bu hastalıkla ilgili e, dinleyicilerimizden sorular aldık. Sizin programınıza, programımıza geleceğinizi duyurduğumuzda neler söylersiniz?
Eskiden aslında daha ölümcül bir hastalıktı. Çünkü tedavi ulaşım bu kadar kolay değildi. Farkındalık bu kadar fazla değildi ama şu an kesinlikle H I V öldürücü, ölümcül bir hastalık değil.
Hı hı.
Eğer tedavi olmazlarsa, hastalığı bilmelerine rağmen tedavi olmazlarsa ya da uzun zaman test yapılmayıp tanı konmazsa, göz ardı edilirse evet hala günümüzde öldürücü, hala da ölüm oranları, ölen hastalar var. Ama bir hasta erken dönemde yakalanır, sağlık kuruluşuna başvurur ve tedavi olursa artık H I V öldürücü bir hastalık değil. H I V artık şeker, tansiyon gibi kronik bir hastalık. Şu anda öldürücü bir hastalık değil çok şükür ki.
Evet, e, gelen sorulara da bakalım. AIDS'in bir aşısı var mı diye sormuş dinleyicilerimizden İbrahim Bey. Siz bulunmadığını söylediniz zaten.
Maalesef yok. Aşı geliştirme çalışmaları var, devam ediyor ama maalesef bir aşısı şu anda yok.
Hı hı. H I V testini nerede e, yaptırabiliriz diye merak eden dinleyicilerimiz olmuş.
H I V testini her yerde yaptırabilirler. Aile hekimlikleri de yapıyor bu testi. Enfeksiyon poliklinikleri de yapıyor. Dahiliye polikliniklerinde de yaptırabilirler. Bu bir tarama testi.
Hı hı.
Aslında şu anda evlilik öncesinde bütün hastalardan rutin istenen bir test. E, ameliyat olmadan önce bütün rutin hastalardan istenen bir test. Hasta biz mesela göz ameliyatı olmaya gidip H I V pozitif çıkıp bize gelen çok hasta oldu tam, rutin taramalarda. Çünkü maalesef çok ciddi bir şikayet yapmadan ilerliyor. E, ama test yaptırmak için enfeksiyon hastalıkları polikliniklerine ya da aile hekimliklerine başvurabilirler.
Evet. Yine Zeliha Hanım bir soru soruyor. Aynı tuvaleti kullanmakla veya günlük ev eşyalarını ortak kullanmakla bu hastalık bulaşır mı?
Kesinlikle söyleyebilirim. Artık ortak tuvaleti kullanmakla ve ev eşyalarını kullanmakla bu hastalık bulaşmaz.
Hı hı. E, hastalığın belirtilerinden e, söz edelim mi demiş dinleyicilerimizden e, Yaman Bey. E, ne söylersiniz?
Evet, aslında bu da önemli bir konu.
Hı hı.
Belirtiler, e, aslında bu hastalık üç döneme ayrılıyor diyebilirim. Bir erken dönem, e, bir latent dediğimiz durgun sessiz dönem, daha sonrasında son dönem olmak üzere üç dönemi var. Erken dönem virüsü vücudumuza aldıktan yaklaşık bir iki ay içinde ortaya çıkan dönem. Bu dönem e, sanki bir grip enfeksiyonu gibi şikayetler oluyor hastalarda. İşte bir boğaz ağrısı, geçmeyen ishaller, işte bir ishal var bir yok iyileşiyor. Sonra ishal tekrar başlıyor ve sebebi bulunamayan ishaller, e, nedeni bilinmeyen ateşler, vücutta elde, ele değişik yerlerde gelen lenf nodları, vücutta değişik koltuk altı kasıklarda, boyunda ele gelen şişlikler, e, bazı ciltte döküntüler, kaşıntılar, bunlar hep H I V, e, bakılması, testi bakılması gereken durumlar.
Hı hı.
E, daha sonra bir sessiz döneme giriyor. Hasta bunları geçirdikten sonra bir yedi on yıl kadar hiçbir şikayet olmadan ilerliyor. Ve bu dönemde de tanı konmazsa artık son dönem AIDS aşamasına gelmiş oluyor. Ve bu AIDS aşamasında işimiz çok zor. O yüzden bu aşamaya gelmeden biraz önce saydığım şikayetleri olan kişiler mutlaka test yaptırmalılar.
Evet. Yine dinleyicilerimizden Türkan Hanım iyi yayınlar dilemiş. Petek hocamıza teşekkür ederiz bizi aydınlattığı için diyor ve e, az evvel aslında konuştuk ama H I V her zaman ölümcül müdür diye sormuş. Tedavi edilmediği zaman sanırım.
Tedavi edilmediği zaman maalesef hala ölümcül. Çünkü H I V, e, vücudun bağışıklık sistemi hücrelerini etkisiz hale getiriyor. Yani vücudun askerleri gibi düşünün. Vücudu savunacak hücremiz kalmıyor zamanla ve o zaman küçük bir basit bir grip enfeksiyonundan bile ölebiliyor hastalar.
Hı hı.
Ama tedavisi, tedaviye düzenli uyum gösteren bir hasta, ilaçlarını kullanan bir hasta için asla ölümcül değil.
Anneden bebeğe H I V AIDS bulaşır mı diye bir soru gelmiş.
Anneden bebeğe H I V AIDS bulaşıyor maalesef. O yüzden gebelerin taranması çok önemli. Zaten şu anda bütün kadın doğum hekimleri H I V testi istiyorlar gebelerden, öyle biliyorum.
Hı hı.
Ama gebeler için de farkındalık olsun. Mutlaka doğum, hamilelik sürecinde bir kez H I V testi bakmak lazım. Maalesef bu gebeler anne sütü de veremiyorlar doğumdan sonra. Bebekleri emzirmeleri de yasak doğumdan sonra. Sezaryen mı normal doğum mu diye bana çok sorular geliyor.
Hı hı hı.
Ona bir açıklık getireyim.
Tabii onu da yanıtlayalım.
Şimdi e, kısa bir döneme kadar bütün H I V pozitif gebelerin sezaryen olması e, öngörülüyordu. Çünkü vajinal doğumla sekresyonlara bebeğin daha çok maruz kalacağı için. E, ama şöyle bir güncel gelişme var. Eğer anne takip altındaysa, ilaç kullanıyorsa, bulaştırıcılığı yoksa o zaman artık anneler normal doğumda yapabiliyorlar şu an günümüzde.
Evet. Kadınlarda mı erkeklerde mi bu hastalık daha fazla görülüyor?
Erkeklerde daha fazla, Türkiye'de de yüzde seksene yüzde yirmi gibi bir oran var. Yani yüzde seksen erkek hastalarda, yüzde yirmi bayan hastalarda. Bizim Afyon'da takip ettiğimiz hastalarda da yine erkeklerin daha çoğunlukta olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Evet. Ve özellikle e, sorulan yine sorulardan bir tanesi de bu hastalığın hiç belirti vermeme olasılığı var mıdır?
Var maalesef sinsi ilerleyen bir hastalık.
Hı hı.
Son evre AIDS olana kadar, yani bir hasta bu virüsle on yıl yaşayıp hiçbir belirti vermeyebilir. on yılın sonunda ortaya çıkabilir. Maalesef hiçbir belirti vermeden de ilerleyebilir. O yüzden burada temas önemli.
Hı hı.
E, şüpheli bir temasta olduysa, temasta olduğu kişinin H I V pozitif olduğunu biliyorsa ya da şüpheleniyorsa, e, temastan sonra e, dört sekiz hafta sonra bir test yaptırması gerekiyor.
Şüpheli bir e, temas. Hı hı. E, bu test eczanelerde satılıyor mu diye bir ilginç soru gelmiş.
Maalesef satılmıyor. Belki gebelik testi gibi bu da eczanelerde satılsa hani.
Hı hı.
Çünkü insanlar bunu yaptırmak için hastaneye gelmeye çekiniyorlar.
Biraz evet, e, toplumdaki intibası sanki olumsuz gibi ama.
Bu testi istemeye çekiniyorlar. Olumsuz gibi ama aslında öyle düşünmesinler. Hayatları söz konusu ve her hastanın bilgisi gizlidir.
Hı hı.
E, o yüzden temastan sonra dört sekiz hafta içinde bu testin yapılması lazım.
Özellikle e, bir şüpheli temasta bulunanlara bir kez daha söyleyelim, hekime mutlaka müracaat edin.
Başvurmaları lazım.
Enfeksiyon hastalıklarına öyle değil mi hocam gitmek gerekiyor?
Evet, enfeksiyon hastalıklarına ya şunu da belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Temastan sonraki dört hafta içinde, yani ilk bir ayda bu test daha kanda pozitifleşmiyor. O yüzden ilk bir ayda yapılan testlerin negatif olması kişiyi rahatlatmamalı. Kanda bir, hafta, bir aydan sonra pozitifleşiyor. O yüzden dört haftadan sonra başvurup test yaptırmaları gerektiğini söylüyorum.
Hı hı. E, Gece terlemeleri ve yorgunluk e, AIDS belirtisi olabilir mi diye bir soru gelmiş.
Tabii ki olabilir. Gece terlemeleri ve aşırı yorgunluk, ama bu yorgunluk böyle hepimizin gündelik yorgunlukları gibi değil.
Hı hı. Evet.
Hani böyle merdiven bile çıkamayacak, günlük aktivitelerini yapamayacak e, ve aşırı terleme, kilo kaybı da çok önemli.
Hı hı.
Ağırlığının yüzde onundan fazla kiloyu bir anda kaybetmek, bir ay içinde kaybetmek de önemli bir bulgu.
Bir dinleyicimiz P yirmi dört antijeni diye bir kavram duyduğunu söylüyor.
Evet.
Hocamızdan bu konuda bilgi alabilir miyim demiş.
Evet, P yirmi dört antijeni en erken pozitifleşen testlerden bir tanesi.
Hı hı.
Benim tarama yaptırmalı, yaptırmak için önerdiğim anti-H I V testi dediğim gibi birazcık geç pozitifleşiyor. Ama P yirmi dört antijeni temastan on gün sonra kanda pozitifleşmeye başlıyor. Çok iyi bir test ama maalesef bizim hastanede de Afyon'da P yirmi dört antijeni testi şu an yapılamıyor.
Hı hı.
Dış laboratuvara, hani Ankara'ya falan biz bakmak istediğimiz kanları gönderiyoruz.
Büyük bir şehir, evet.
Ama çok güzel bir tanı testi. Temastan sonra ilk on günde pozitifleşen en erken tanı testi. P yirmi dördü pozitif gördüğümüzde erken tanı koymuş oluyoruz.
Hı hı. Evet. Sayın hocam, e, konuyu toparlayacak olursak bu hastalığa dair son olarak neler söylersiniz?
Benim en çok bugün Dünya AIDS Günü bir Aralık'ta vermek istediğim mesaj bu kişilerin özellikle damgallanmaması ve toplumdan izole edilmesi. Çünkü Türkiye'de H I V'le yaşamak gerçekten çok zor. Sayıları da giderek artıyor.
Hı hı.
H I V'in nasıl bulaştığını artık bilip, günlük aktivitelerle bulaşmayacağını bilip bu kişileri izole etmemeliyiz toplumdan.
Evet. Ve bu hastalığın farkında olalım. Ee, bu konu son derece önemli.
Farkında olalım.
Bir aralığında buna vesile olmasını diliyoruz. Bu yayında mutlaka dinleyicilerimize bir bilinç uyandırmıştır.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Sevgili dinleyenler, Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi İşbirliği'nde hazırladığımız Sağlık Olsun programında bu hafta Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Sayın Petek Şarlak Konya bizimle beraberdi. Bizler de bir Aralık Dünya AIDS Günü dolayısıyla bu hastalığı işledik. Vedamızı da bu hastalığa ilişkin yapılmış bir şarkıyla yapalım. Serpil Barlas ve Cem Karaca ikilisi Benim Adım İnsan desinler. Ne olursa olsun önce sağlık olsun diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.